Canlar merhaba, hepiniz V I P Fizik YouTube kanalına hoş geldiniz. Kavram yanılgıları ve en çok karıştırılan sorular serimize sürtünme kuvvetiyle başlamak istiyorum. Çünkü öğrencilerimizin en çok karıştırdığı kavramlardan bir tanesi sürtünme kuvvetidir. Özellikle dönerek öteleme hareketi yapan cisimlere etki eden sürtünme kuvvetiyle ilgili birçok öğrencimin çok zorlandığını biliyorum. Dolayısıyla onları da anlatacağım, ancak onları daha iyi anlayabilmeniz için önce kayarak ilerleyen cisimlere etki eden sürtünme kuvvetlerinin önemli noktalarını sizlere bir kez göstermem gerekiyor. Şimdi gençler, statik ve kinetik sürtünme kuvveti olmak üzere iki türlü sürtünme kuvveti var. Bunlardan bir tanesi cisim ile sürtünen yüzeyin birbirine göre, burası çok önemli, bağıl hızının birbirine göre bağıl hızının sıfır olduğu durumda, yani cismin zemin üzerinde kaymadığı durumda etki eden sürtünme kuvvetine statik sürtünme kuvveti diyoruz. Cisim ile sürtünen yüzeyin birbirine göre bağıl hızının sıfır olmadığı durumda, yani kaydığı durumda bu cisme etki eden sürtünme kuvvetine kinetik sürtünme kuvveti diyoruz. Yani şöyle bir kavram yanılgısı var. Statik sürtünme kuvveti sadece durgun cisimlere etki eder. Hareket halindeki hiçbir cisme statik sürtünme kuvveti etki etmez gibi bir kavram yanılgısı var. Bu doğru değil arkadaşlar. Eğer bir cisim başka bir cismin üzerinde ise şu şekilde, alttaki cisim hareket edip üstteki cisim olduğu yerde kalıyor olabilir. Yani üstteki cisim zemin ile birbirine göre bağıl hızı sıfırdır. Sonuçta hareket etmiyor değil mi? Ama biz bu cisme dışarıdan baktığımızda üstteki cismin sağa doğru hareket ettiğini görüyoruz. Demek ki hareket halindeki cisimlere de statik sürtünme kuvveti etki edebilir. Yani statik sürtünme kuvveti illaki de durgun cisimlere etki ediyor diye bir şey yok. Önemli olan cismin temas ettiği yüzeye, yüzeye göre hızının sıfır olmasıdır. Yani kaymamasıdır. Buna değindikten sonra şimdi yerde durmakta olan bir cisim var. Hızı da yok. Şimdi bu cisme etki eden kuvvetleri gösterelim dediğimizde aşağı doğru ağırlık, yukarı doğru da zeminin normal kuvveti var. Buna çoğu zaman tepki kuvveti diyoruz. Hani öğrencilerin kafası çok karışmasın diye. Şimdi bu normal kuvveti ile cismin ağırlığı birbirine eşit oluyor. Dolayısıyla yukarı çekenler aşağı çekenlere eşit olduğu için bu cisim yukarı ya da aşağı hareket etmiyor. Şimdi arkadaşlar bu cismi sağa çeken bir kuvvet yok. O zaman sola çeken kuvvet de olmamalıdır. Yani siz tutup buna sola doğru bir sürtünme kuvveti yazarsanız ben size derim ki hani bu cisim hareket etmiyordu? Hareket etmeyen bir cismin net kuvveti sıfır olmalı değil mi derim.
Ama bakın siz net kuvveti sıfır yapmadınız derim. Çünkü sağa doğru bir kuvvet yok ki sola doğru olanı götürsün. Dolayısıyla arkadaşlar hareket etmeyen bir cisme kesinlikle ne yapmaz? Sürtünme kuvveti etki etmez. Bu cisme etki eden sürtünme kuvveti sıfırdır diyeceğiz. İkinci olaya gelelim. Statik sürtünme katsayısının sıfır virgül beş, kinetik sürtünme katsayısının sıfır virgül dört olduğu yüzeyde durmakta olan iki kilogramlık cisme eğer diyor dört Newton büyüklüğünde bir kuvvet etki ederse sürtünme kaçtır? on iki Newton büyüklüğünde bir kuvvet etki ederse sürtünme kaçtır? Öncelikle kuvvetleri göstererek başlıyoruz. Cismin yere doğru bir ağırlığı var. Zeminin de buna karşılık olarak bir normal kuvveti var. Şimdi cisim dört kilo, iki kilogram olduğu için yer çekimi de on olarak verildiği için biz buraya M G yerine M yerine iki, G yerine on yazıp yirmi diyoruz. O zaman yukarı doğru olan tepki kuvvetinin de yani normal kuvvetinin de yirmi olduğunu bulduk. Şimdi canlar, sürtünme kuvvetinin formülünü bildiğinizi düşünüyorum. F S eşittir K çarpı N'dir. Buradaki N zeminin tepki kuvvetidir. K ise sürtünme katsayısıdır. Dolayısıyla cismin statik sürtünme katsayısını ve kinetik sürtünme katsayısını kullanarak iki tane sürtünme kuvveti bulacağız. İlk işimiz bu. Bakın K yerine beş bölü on yazıyorum. N yerine de buradan yirmi bulmuştuk. yirmiyi koyuyorum ve buradan on Newton olduğunu görüyorum. Bakın bu statik sürtünme kuvveti ama maksimum değeri. Statik sürtünme kuvveti büyüklüğü sabit olan bir kuvvet değildir. Değişebilir. Birazdan ne demek istediğimi anlayacaksınız. Şimdi kinetik sürtünme kuvvetine gelelim. Onu da K çarpı N'den buluyoruz. Fakat onun K'sı dört bölü on. N yerine yirmi yazıyorum ve sekiz olduğunu buluyorum. Şimdi canlar bakın. Statik sürtünme kuvvetini yenmeden harekete geçemezsiniz. Yani sizin burada dört Newton'luk kuvvetiniz bu cismi harekete geçiremez. Çünkü statik sürtünme kuvvetini yenemiyor. E o zaman bu cisme sola doğru bir sürtünme kuvveti etki eder. Ve bu sürtünme kuvvetinin değeri eğer on yazarsan hata olur. Yukarı çekenler aşağı çekenleri götürür. Ama sağa çekenler sola çekenleri götürmez. Dolayısıyla sen buraya ne yazamazsın? on yazamazsın. dört yazacaksın. Bakın cisme etki eden statik sürtünme kuvveti kaçmış? dörtmüş. Oysa biz statik sürtünme kuvvetinin maksimum değerini ne bulduk? on bulduk.
Ama bu cisme on Newton sürtünme etki edeceği anlamına gelmiyor. Fakat sizin kuvvetiniz dört değil de örnek veriyorum, sizin kuvvetiniz altı olsaydı yine statiği yenemeyecektiniz. O zaman da sürtünme size altı ile yanıt verecekti. Bakın ona kadar gücü yetiyor. Mesela sekiz olsa sekiz ile yanıt verecek. on olsa on ile çekseniz on ile yanıt verir. Ama bu son anıdır. Artık ondan daha büyük bir kuvvet uygularsanız statik sürtünme kuvvetini yenersiniz ve hareket başlar. Yani cisim bulunduğu yüzey üzerinde kaymaya başlar. Yani cisme etkiden sürtünme kuvveti kinetik sürtünme kuvveti olur. Bakın cisme diyor on iki Newton'luk bir kuvvet etki ederse ne olur diyor. Sen şimdi cisme on iki Newton'luk kuvvet etki ettin değil mi? Ama bu cisim sana on iki ile karşılık veremez ki. Çünkü bu cismin maksimum karşılığı ondu. onu geçtiğimiz için harekete geçti. Harekete geçtiği anda statik sürtünme kuvvetiyle bir işimiz kalmıyor. Artık kinetik sürtünme kuvveti devreye giriyor. Yani bu cisme bu dakikadan sonra etki eden sürtünme kuvveti sekiz Newton'dır. Yani bunun cevabı sekizdir. Bunun cevabı başta dört Newton uygulandığı için etki eden sürtünme kuvveti dörttür. Benim burada önlemeye çalıştığım kavram yanılgısı şudur. Sürtünme kuvvetinin değerini K çarpı N formülünden bulup işte on mu çıktı? Şıklardan hemen onu işaretlemek. on beş mi çıktı? Hemen on beşi işaretlemek doğru değil. Cisme etkeden kuvvete bakmadan o cisme etkeden sürtünme kuvvetini anlayamazsınız. Bakın bu grafik çok güzel bir grafik. Bize ne demek istiyor? Diyor ki sen cisme iki Newton'luk kuvvet uygularsan cisim sana sürtünme olarak iki verir. dört uygularsan karşılık olarak dört alırsın. En son on Newton'luk bir kuvvet uyguladığında karşılık olarak on alırsın. Ama sen on iki Newton'luk bir kuvvet uygularsan artık statiği yenersin. Yendiğin için harekete geçer. Harekete geçtiği için kinetik sürtünme kuvveti gördüğünüz gibi daha küçüktür. Bir cismi yerinden oynatmak zordur. Ama yerinden oynattıktan sonra hareketini sağlamak daha kolaydır. Yani bu da ne demek? Statik sürtünme kuvveti büyüktür. Yani yerinden harekete geçirmek zordur. Harekete geçtikten sonra kinetik sürtünme kuvveti daha küçüktür. Ve kinetik sürtünme kuvvetinin değeri değişmez, sabittir. Ama statik sürtünme kuvveti bizim uyguladığımız kuvvete göre farklı değerler alabilir. Birinci kavram yanılgımız buydu. Ve geldik ikinci kavram yanılgımıza. Şimdi arkadaşlar sürtünme kuvvetinin formülü F S eşittir K çarpı N olduğu için buradaki N değerini öğrencilerimiz çoğu zaman M G olarak almaktadır. Ancak buradaki tepki kuvveti her zaman M G olmamaktadır. Soruların dokuz tanesinde N yerine M G yazarız, sorun çıkmaz. Ama soruların iki üç tanesinde N yerine M G yazamazsın. Dolayısıyla N yerine M G yazmayı bir alışkanlık haline getirme. N neydi? Zeminin tepki kuvveti. O zaman bulman gerekiyor. Yani kuvvet diyagramını göstereceksin. Bu cismin aşağı doğru bir ağırlığı var. Buradaki F kuvvetinin yukarı doğru bir bileşeni var. Sağa doğru da bir bileşeni var. Bir de buradan zeminin tepki kuvveti var. Yani fizikte cisme etkeden kuvvetleri göstermek inanılmaz derecede önemlidir. Bu normal kuvveti, yani zeminin tepki kuvveti de diyebiliriz. Buna F çarpı sin alfa diyorum. Buna F çarpı kos alfa diyorum. Hani burası alfa ise komşu olana kosinüs diyorduk, diğerine sinüs diyorduk. Bu da M G'dir. Şimdi bu cisim aşağı ya da yukarı gitmediğine göre yukarı doğru çekenlerin toplamı, yani N artı F sin alfa aşağı doğru çekenlere eşit olmalıdır. Dolayısıyla burada tepki neymiş? M G eksi F sin alfa. Bakın sadece M G değilmiş. Buraya geldiğimizde ise cismin bu burada dengede olduğunu soru bize söyledi diyelim. Sağa doğru bir kuvvet uyguladık. Aşağı doğru bu cismin tabii ki de bir ağırlığı var. Sağa doğru ittiğimiz için zemin de bizi sola doğru bir tepki kuvvetiyle karşılıyor. Şimdi arkadaşlar sistem bu, bu şekilde dengede kalabilir mi? Kalamaz. E sağa çeken var, sola çeken var, aşağı çeken var ama yukarı çeken yok. İşte yukarı çeken kuvvetimiz tabii ki de sürtünme kuvvetidir. Ve sürtünme kuvveti neye eşittir? Hareket. Arkadaşlar hareket olmadığına göre, dengede olduğuna göre sürtünme kuvvetinin büyüklüğü M G'ye eşittir. Yani sürtünme kuvvetini K çarpı N'den bulmana gerek yok. Çünkü sürtünme kuvveti burada buna eşittir. Çünkü harekete geçmiyor. Peki tepki kuvveti kime eşittir? Gördüğünüz gibi F'e eşittir. Yani arkadaşlar tepki kuvveti her zaman M G çıkıyor muymuş? Alakası bile yok. Bakın M G ile hiç alakası var mı? Yok. Buraya geldiğimizde çembersel hareketten sık gördüğümüz bir şekil bu. Bu cismin düzgün çembersel hareket yaptığını söyleyelim. Şimdi düzgün çembersel hareket yapan cisimlerin daima merkezine doğru bir kuvvet olmak zorunda değil mi? Yani merkezcil kuvvet. İşte arkadaşlar cismin sola doğru olan merkezcil kuvveti, yani arkadaşlar zeminin tepki kuvveti diyoruz biz buna. Dolayısıyla tepki kuvveti merkezcil kuvvet rolünü üstleniyor. Bu cisim burada kalabildiğine göre, yani kaymadığına göre aşağı doğru ağırlığı var, yukarı doğru da sürtünme kuvveti vardır. Şimdi bu cisim tabii ki de dengede değil. Yani bu cisim üzerindeki net kuvvet sıfır değildir. Düzgün çembersel hareket yapan cisimlere etki eden net kuvvet sıfır değildir. Net kuvvet merkezcil kuvvettir. Yani bu bunu götürür ama N kalır. N de bizim merkezcil kuvvetimizdir. İşte gençler şimdi N nedir diye bize sorarsa biz N M G midir diyeceğiz. Alakası bile yok. N merkezcil kuvvetin rolünü üstlendiği için merkezcil kuvveti eşittir. Yani N eşittir M omega kare R'dir. Ya da çizgisel hızla yapmak istersek M V kare bölü R'dir. Bakın arkadaşlar, N'in hiçbir şekilde M G ile alakası olmadı. Dolayısıyla böyle bir ezber yapmayacağız. Mesela eğik düzlem üzerindeki bir cismin ağırlığını şu şekilde gösteriyoruz. Ağırlığının iki tane bileşeni var diyoruz. Bir bileşeni budur, bir bileşeni de budur. Bu bileşen herkesin bildiğini düşünüyorum. M G sin alfa. Bu bileşen ise M G kos alfadır. Buradan zeminin de bir tepki kuvveti vardır. Ve tepki kuvveti kime eşittir? M G kos alfaya eşittir. Bakın yine M G olmadı. Dolayısıyla N her zaman M G değildir. Ve geldik diğer bir kavram yanılgımıza. Sürtünme kuvveti nedir dediğinde maalesef öğrencilerimizin birçoğu hemen F S eşittir K N yapıyor ve cisme etkeden sürtünme kuvvetinin her zaman K N olduğunu söylüyor. Bakın bu K N sürtünme kuvvetinin maksimum değeridir. Yani cisme etkeden sürtünme kuvveti her zaman maksimum olmak zorunda değildir. Dolayısıyla bu cümleye çok dikkat etmeniz gerekiyor. Cisme etkeden sürtünme kuvveti nedir dediğinde senin kuvvetleri göstererek işlem yapman gerekiyor. Mesela aşağı doğru ağırlık var. Yukarı doğru sürtünme kuvveti var. Şimdi buraya doğru F var. Zeminin tepki kuvvetine N diyoruz. F eşittir N'dir büyüklük olarak. Aşağı doğru olan M G de yukarı doğru olan F S'ye eşittir. Yani arkadaşlar bakın, burada bu cisim eğer dengede kalabiliyorsa kesinlikle M G F S kadar olmalıdır. Yani sen zemine etki eden kuvveti arttırsan bile cisme etki eden sürtünme kuvveti değişmeyecektir. Çünkü sürtünme kuvveti M G kadardır. M değişmiyor, G değişmiyor. Peki hocam ben zemine daha çok bastırıyorum. Nasıl sürtünme kuvveti değişmez ya? Bunu bana bir açıkla. Açıklıyorum bak. Sürtünme kuvvetini sen K N'den buluyorsun ya. Tamam, K'yı yaz. N yerine ne yazacaksın? F yazacaksın. Tamam. Şimdi sen F'i arttırdın değil mi? Böyle bastırıyorsun, abanıyorsun duvara doğru değil mi? Tamam, F arttı. İşte sürtünme kuvveti arttı demeyeceksin. Sürtünme kuvvetinin maksimum değeri arttı diyeceksin. Yani sen F'i arttırırsan buraya M değil de üç M bile koysan tutabilirsin. Çünkü sürtünme kuvvetinin maksimum değeri büyüdü. Ama cisme etkeden sürtünme kuvveti M G kadardır. F ile bunu değiştiremezsin.
Şimdi gelelim. E, az önce de size söylemiştim. Düzgün çembersel hareket yapan cisim için e, merkeze doğru olan kuvvet bizim için neydi? Merkezcil kuvvetti. Aşağı doğru olan M G kuvveti yukarı doğru olan F S kuvvetine eşittir. Bak burada da şimdi biz sürtünme kuvvetini hesaplarken K çarpı N dersek, N yerine de M omega kare R yazarsak ve soru bana derse ki açısal hızı arttırdım, sürtünme kuvveti ne olur? Ben hemen buradan açısal hız artarsa sürtünme kuvveti artar diyeceğim ve yanılacağım. Çünkü bu sürtünme kuvveti cisme etkeden sürtünme kuvveti değil. Statik sürtünme kuvvetinin maksimum değeridir. Dolayısıyla burada bu cisim dengede, dengede değil de yukarı ve aşağı anlamında dengede. Sonuçta yukarı gitmiyor, aşağı da gitmiyor. O yüzden burada cisme etkeden sürtünme kuvveti M G'dir. Cismin kütlesini ya da yer çekimini değiştirmediğin sürece M G değişmeyecektir. Örneğin buraya gelelim arkadaşlar. Burada cisim yine düzgün çembersel hareket yapsın. Merkeze doğru bir ne var? E, tabii ki de bir kuvvet olması gerekiyor. E burada merkeze doğru olan tek kuvvet sürtünme kuvvetidir. Başka bir kuvvet yok. Şimdi sürtünme kuvvetinin değeri nedir burada? K N midir? Hayır. K N değildir. Sürtünme kuvvetinin buradaki değeri merkezcil kuvvet kadardır. Yani sürtünme eşittir M V kare bölü R'dir. Bu da merkezcil kuvvetin formülüdür. Yani bakın, sürtünme kuvveti her zaman K N ile hesaplanmıyor. Özellikle cisme etkeden sürtünme kuvveti bu şekilde hesaplanmıyor. Ve geldik son kavram yanılgımıza. Sürtünme kuvveti her zaman harekete zıt yönde mi olur? Arkadaşlar, sürtünme kuvvetinin yönünü bulabilmek için cisme etkeden bütün kuvvetleri göstermek zorundasın. Bakarak yapamazsın. Bak, yaparsan çoğu zaman yanlış çıkar. Çünkü günlük hayattaki deneyimlerimizden bizim kafamızda bir algı oluşuyor ve fizik yasalarında o algılar bizi bazen yanlış işarete götürüyor. O yüzden kuvvetleri göster. Göstermezsen hata yaparsın. Şimdi en basitiyle başlıyoruz. Bir cismin aşağı doğru ağırlığı var. Yukarı doğru tepki kuvveti ya da normal kuvveti var. Bu bunu götürüyor. Cisim aşağı ya da yukarı hareket etmiyor. Şimdi sağa doğru F kuvvetinin etkisinde hareket eden bir cisim için sürtünme kuvveti sola doğru olacaktır. Yani onun hareketini engelleyici yönde olacaktır. Eğer F kuvveti sürtünme kuvvetinden büyükse hareket eder. F kuvveti sürtünme kuvvetinden küçükse cisim hareket etmez. Ama cisme etki eden sürtünme kuvveti F kuvvetine zıt yönde olacaktır. Hareketini engellemeye çalışacaktır.
Gelelim buraya. Burada aşağı doğru M G var. Yukarı doğru F S olmalıdır. Aksi takdirde bu cisim hareket eder. Yani aşağı doğru kayar. Eğer bu sürtünme kuvveti olmasın, isterseniz buradan bir milyon kuvvet uygulayın. O cismi orada tutamazsınız. Yani bu zeminde sürtünme yoksa siz yukarı doğru bir F S oluşturamaz, oluşturamamış olursunuz. Dolayısıyla da bu M G'yi dengeleyemediğiniz için bu cisim aşağı kayar. Yani cismin aşağı kaymaması için sürtünme kuvveti yukarı olmalıdır. Şimdi buna farklı bir farklı bir yoldan bakalım. Mesela cismin ağırlığının aşağı doğru kırk olduğunu ama ben bunu yukarı doğru elli ile kaldırdığımı düşüneyim. Şimdi elli ile bir kuvvet uyguluyorum. Yukarı doğru ekstra bir kuvvet. Aşağı doğru cismin ağırlığı da kırk. Şimdi yukarı çeken elli, aşağı çeken kırk. Bu, bu cisim nereye doğru harekete geçmek ister? Yukarı. O zaman sürtünme aşağı doğru destek verir. Yani sistemin harekete geçmesini engellemek ister. Fakat siz buradan elli değil de otuzla kaldırsaydınız o zaman yukarı çeken otuz, aşağı çeken kırk. Bu cisim aşağı gitmek istiyor. O zaman sürtünme kuvveti yukarı doğru ve değeri de on olacaktır. Yani bunların toplamı bunu götürsün diye. Umarım anlatabildim. Şimdi çembersel hareket yapan bir cismin de arkadaşlar sürtünme kuvvetinin yönüne bakalım. Hani diyoruz ya sürtünme her zaman harekete zıt yöndedir diye bir kavram yanılgımız var ya. Sürtünme bazen harekete dik bile olabilir. Nasıl olabilir? E şimdi çembersel hareket yapan bir cismin hızı bu şekildedir. Yarıçapı da burasıdır. E merkezcil kuvvet sürtünme kuvveti olduğuna göre sürtünme kuvveti merkeze doğru olmuyor mu? Oluyor. Bakın hareketiyle aynı yönde mi? Hayır. Hareketine zıt yönde mi? Hayır. Gördüğünüz gibi sürtünme kuvveti her zaman harekete zıt yöndedir. Bu bir kavram yanılgısı. Yani bunları e, konu anlatırken biz de zaman zaman hani yanlış ifade edebiliyoruz. Yani yorgunluktan olabiliyor, o an dikkat edemiyor olabiliyoruz ama doğrusu bu şekildedir. Sürtünme kuvveti her zaman harekete zıt yöndedir diyemeyiz. Harekete dik de olabilir, harekette aynı yönlü de olabilir, harekete zıt yönlü de olabilir. Harekette nasıl aynı yönlü oluyor? Gelin ona bakalım. Şimdi arkadaşlar buranın sürtünmeli olduğunu düşünelim. Hem burası sürtünmeli hem de burası sürtünmeli. Şimdi uzaktan baktığım zaman ben bu cismin üstteki cismin alttaki cisimle birlikte hareket ettiğini görüyorum. Burada söylemişim. Birlikte hareket ediyorlar.
Şimdi üstteki cisme etki eden kuvvetleri bir gösterelim arkadaşlar. Konu anlatımımda da söylemiştim Newton'un hareket yasaları konusunda. Dedim ki canlar, üst üste cisimleri birbirinden ayırarak incelemek zorundasınız. Aksi takdirde hata yapma ihtimaliniz çok yüksek. Şimdi üstteki cismin aşağı doğru bir ağırlığı var mı? Var. Yukarı doğru bir zeminin tepki kuvveti, normal kuvveti var mı? Var. Peki başka hiçbir kuvvet olmadığını düşünelim. Hani sürtünme yok. Sürtünme yoksa alttaki cisim çeker gider. Üstteki cisim olduğu yere düşer. Bir milim bile ileri gidemez. Alttan kayar gider. Ama sürtünme kuvveti sayesinde üstteki cisim de sağa doğru ilerliyor. E o zaman üstteki cismi sağa doğru ilerleten tek kuvvet var. E sürtünme kuvveti. Sürtünme olmasa benimle birlikte gelemiyor çünkü. E demek ki sürtünme kuvveti sağa doğrudur. Arkadaşlar bu cisme etkeden sürtünme kuvveti sağa doğruysa alttaki cisme etkeden sürtünme kuvveti sola doğrudur. Çünkü bu bir etki tepki kuvveti gibidir. Mesela elinizi birbirinizin üstüne koyduğunuzda, ben bunu konu anlatımımda da bu şekilde anlattım. Üstteki elinizi ileri doğru ittiğinizde alttaki elinizle üstteki eliniz birbirini engellemeye çalışır. Yani üstteki sağa kayarken alttaki sola doğru zorlanır. İşte o yüzden sürtünme kuvveti birine sağa etki ediyorsa birine sola etki eder. Şimdi alttaki cisme zemin tarafından da bir sürtünme kuvveti etki ediyor. E şimdi zeminin üzerinde sağa doğru kaydığı için alttaki cisim, zemin onu kaymasını engellemek istiyor ve ona sola doğru bir kuvvet uyguluyor. Bakın buna F S bir diyelim. Buna da F S iki diyelim. Cisme çekiyoruz. Buna da F diyelim. Tabii ki bu cisim sağa doğru hızlandığına göre F, F S bir ve F S ikinin toplamından daha büyük olmalıdır. Yukarıda ise sadece F S bir kuvveti var. Bakın gelin şuna M diyelim, şuna iki M diyelim, örnek veriyorum. F S bir eşittir diyeceğiz. M çarpı A diyeceğiz, sistemin ivmesi. Burada ise F'ten çıkaracağız. F eksi F S bir ve F S iki. İkisini de F'ten çıkaracağız. Bu bizim net kuvvetimiz. Net kuvveti bu cismin kütlesi iki M'di. iki M A'ya eşitleyeceğiz. Ha, bunlar birlikte hareket ettiği için şöyle de düşünebiliriz. Birlikte hareket ediyorsa ben bunları böyle sanki iki tane cisim değilmiş de şu şekle sahip bir tane cisimmiş gibi düşünebilirim. Madem birlikte hareket ediyor. O zaman sağa doğru F, sola doğru sadece alttaki F S iki olur. Tabi bu sistemin kütlesi üç M olur. F eksi F S iki eşittir üç M çarpı A diyerek de bu soru çözülebilir. Gençler umarım faydalı bir video olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.